Herkese merhaba, yine yeni yeniden mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda İngilizlerin popüler sokak yemeği olan fish and chips tarifiyle karşınızdayım. Tüm bu malzemelere ve ölçüsüne aşağıdaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Tarife başlamadan önce ufak bir hatırlatma. Henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi, varsa yorumlarınız yorum yapmayı ihmal etmeyin. Tarife batter sosu, yani kaplama harcı diyebileceğimiz harcı hazırlayarak başlıyorum. Bir kaba nişastayı, unu, biraz tuz, biraz karabiber ve iki yüz elli mililitrelik maden suyunu bir kaba alıyorum. Maden suyu yerine bira da kullanabilirsiniz. O da çok iyi oluyor. Tüm bu malzemeleri homojen bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Pankek hamuru gibi hafif koyu kıvamlı bir kaplama harcı elde edeceksiniz. Bu harcı buzdolabında bekletin. Yanında servis edeceğim tartar sosu için şöyle mayonez, ufak doğranmış kornişon turşu ve yine çok ufak doğranmış kuru soğan. Varsa siz kırmızı soğan da kullanabilirsiniz. Çok az tuz, birkaç damla limon suyu. Orijinalinde bu malzemelere ek bir de kaparinin doğranıp konulması gerekiyor. Ama ben hem sevmediğim için hem de tek bir tarifte çok az miktarda kullanmak istemediğim için bu şekilde yaptım. Şimdi tüm bu malzemeleri karıştırıyorum. Aynı şekilde servis edene kadar bu sosu da buzdolabında bekleteceğim. Kızartmalık patatesimi dilimliyorum. İngilizler fish and chips'in yanında steak patates dedikleri şu şekilde doğranmış patatesi tercih ediyorlar. Şöyle kalınlık olarak ince, en olarak geniş steak patates adını verdikleri patatesi kullanıyorlar. Tüm patatesleri doğradım. Ben kabuğunu soymadım. Çok iyi bir yıkama işleminden zaten geçirdim. Bu patatesleri önce bir üç dört dakika kaynar suda haşlayacağım. Ardından iki kez kızartma işlemine tabi tutacağım. Doğradığım patatesleri kaynamakta olan suya atıyorum. Patatesler dört dakika haşlandı. Altını kapatıyorum. Patatesi süzüyorum.
Ve süzgeçte bu şekilde soğuması için bir on on beş dakika bekleteceğim. Sıra yanındaki bir başka olmazsa olmaz bezelye püresinde. Ben bu taze bezelyeleri önceden haşladım. otuz beş dakika kaynar suda haşladım. Şöyle bir bardak kadar bezelye, tereyağı, tuz, karabiber. Tüm bunları ekledikten sonra şöyle bir blender yardımıyla hafif püre haline getiriyorum. Bezelye püresi de hazır. Ben bunu içerisinde böyle hafif posası olacak şekilde, çok çok küçük tanecik kalacak şekilde püre yapıyorum. Ki İngiltere'de yediğim yerlerde de genelde o şekilde yapıyorlar. Bazıları, e, patates eziciyle ya da çatalla ezmeyi tercih ediyor ama genelde İngiltere'de yediğim şekilde buydu. Patatesi iki kez kızartacağımı söylemiştim. Bence çok saçma sapan bir işlem ama, e, tarifin orijinal tarife sadık kalmak istiyorum. Size de bu şekilde gösteriyorum. Ben size iki, iki kez kızartmayı tavsiye etmesem de yine de bu şekilde göstermek zorundayım. Şimdi ocağın büyük gözünde orta ateşte on dakika kadar ısıttığım bir litre kadar sıvı yağa şöyle patatesleri atıyorum. Normal yaptığımız kızartma gibi böyle çok fokur fokur olmayacak derecede olması lazım yağın. yüz on yüz yirmi derecelerde olması lazım. Onu da şu şekilde çok çok az küçük fokurdamalarla anlayabilirsiniz. Bu şekilde patatesleri beş altı dakika kızartacağım. Ardından çıkartıp soğutma telinin üzerine alacağım. İlk kızartma işlemi için şöyle beş dakika geçti. Patatesler bu durumda. Şimdi bu patatesleri soğutma telinin üzerine alıyorum. Birbirlerine değmeyecek şekilde soğumaya bırakacağım. Bir başka konuya değinmek istiyorum. Şimdi İngilizler, e, bu fish and chips için codfish kullanıyorlar ama bizim ülkemizde bu bulunmuyor. Buna da en yakın beyaz eti bulunan mezgit fileto var elimde. Dondurulmuş bir şekilde aldım. Çünkü onlar büyük oluyor. E, büyük bir mezgitten alınmış, çıkarılmış filetoları kullanacağım. Bunları batter'a batırmadan önce biraz tuz ve karabiber ile tatlandıracağım. Çift taraflı tuz ve karabiber ile tatlandırdım. Şimdi bu balıkları kaplama sosu ile kaplayıp kızgın yağ atacağım. Şöyle her tarafının kaplandığından emin olun. Bir parça şöyle akacak. Ardından yavaşça kızgın yağ bırakın.
Yağın sıcaklık derecesini arttırmak için ocağın altını iyice açtım. Kızgın bir yağda kızartıyorum balıkları. Balıkları aldıktan hemen sonra patatesleri atacağım ve servis aşamasına geçeceğim. Yüksek ateşte altı yedi dakika kızartma işlemi şu rengi görünce tamamlanmış demektir. Şu rengi gördüğünüzde artık yağdan çıkartıp yine soğutma teline alabilirsiniz. İkinci sefer olmak üzere şu patates kızartmalarını bırakıyorum. Bunlar da bir üç dört dakika kızarttıktan sonra alacağım ve servis edeceğim. Patatesler de kızarırken ben de bir yandan sizlere veda edeyim. Videonun başında görmüş olduğunuz servis aşamasına son haline getireyim. Videonun başında da belirttiğim gibi kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, varsa yorumlarınızı yorum yapmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Videoyu kapatmıştım ama size şu patatesin çıtırlığını göstermek istedim.